Değerlendirmeyi sağlıklı yapmak lazım.
Evet.
Fenerbahçe Sevilla maçları öncesinde söylediğimin hala arkasında. Fenerbahçe Sevilla'yı eleyecek güçte bir takım. Form durumlarını kıyasladığımız zaman Fenerbahçe çok daha formda geliyordu. Ee, ve Sevilla aslında mevcut rakipler arasında en belirgin defoları olan, en rahat çözülmeye en müsait takımlardan bir tanesi. Tabii ki çok büyük tecrübesi var. Halen söylüyorum, hala çok güçlü bir kadroya sahipler. Yani ligimizdeki oyuncularla kıyasladığımızda mevki mevki e, ellerindeki kadrolar ligdeki bir ya da ikinci sıradaki oyunculara denk geliyor. O yüzden iyi bir kadroları var. İyi bir teknik direktörleri var. Ama çok belirgin defoları ve çok önemli sakatlık sorunları varken yakaladı Fenerbahçe Sevilla'yı. İlk kırk beş dakikadaki gibi oynarsak e, bu sefer farklı olacak ya da işte gol atabiliriz kısmına şöyle bir muhalefet edeceğim. Fenerbahçe'nin ilk kırk beş dakikadaki seçimi Sevilla'nın on bir ile çok örtüştü. Yani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Kızdırıyoruz sonra insanları ama o tercihler, Fenerbahçe'nin oyun planı tercihi Sevilla'nın tercihiyle çok iyi örtüşmüştü. Ama o tercihin hatalı, tercihin hatalı olduğunu farkına vardı Sampaoli. Hamleyi yaptı. İkinci yarıda Fenerbahçe rakip kaleye gidemedi. Ben kızgınım açıkçası. Yani bir, ilk yarıda bulunan pozisyonların gole çevrilememesi konusunda kızgınım. Çünkü çok net iki pozisyon, Joshua King'in iki pozisyonunda bence gol olma ihtimali çok yüksek pozisyonlardı. Birinde kafa vuruşunda kaleyi dahi bulamadı. E, Comparisonator'daki arkadaşlara sormuştum. yüzde on dokuz civarında bulduğu pozisyonları gole çevirme oranı e, Joshua King'in. Fenerbahçe gibi bir takım için kabul edilebilir bir forvet performansı değil. İki, Jorge Jesus'un tercihlerine çok kızgınım. Çünkü artık dilimde tüy bitti. Ben teknik direktör değilim. Futbolu izleyen, kendimce bir şeyler çıkartmaya çalışan, bir fikir belirtmeye çalışan birisi olarak Fenerbahçe'nin hangi savunma hattıyla, kaç savunmacıyla oynadığı önemli değil, kaç forvetle oynadığı önemli değil. Merkezde üç tane orta saha oyuncusuyla oynaması gerekiyor.
Ama bunu Jesus asla yapmıyor.
Yapmıyor. Yapmamasıyla birlikte ikinci devre golü yedikten sonra Crespo'yu çıkartıyor. Crespo'yu eleştirebiliriz. Bence topla oynarken eleştirilecek bir performans sergiliyor Crespo ama topsuz oyunda halen çok kıymetli Fenerbahçe açısından. Crespo'yu çıkartıyor. Orta saha daha da boş hale geliyor. Rossi'yi sokuyor ve orta sahada İrfan Can'dan ve Arao, İrfan Can ikilisinden bir beklenti doğuyor. Ben şaşırmaktan daha öteye gittim. Yani maçı izlediğim halim şu an RTÜK izin vermez o halime.
Yani üç bin beş yüz kilometre, evet üç bin beş yüz kilometre öteden milyonlarca Fenerbahçeli'nin gördüğünü saha kenarındaki görmesi gereken teknik adamın görememesi beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
Saç baş yoldum de yani.
O yüzden ilk kırk beş dakikadaki oyun tekrarlanması mümkün bir oyun değil. Neden? Çünkü Sampaoli aynı hatayı yapmayacak. Sampaoli Fenerbahçe'ye karşı bence yanlış bir kadroyla, yanlış bir oyun planıyla, yanlış bir dizilişle çıktı. Ve hemen fark etti. İkinci kırk beş dakikada Telis'i çıkarttı.
Evet.
Üçlü de orta sahayı Fenerbahçe'nin rakip kaleye gitmesini engelledi. İkinci maça yine aynı şekilde başlarsa, eğer orta sahayı domine edemezse Fenerbahçe, eğer Sevilla'ya karşı orta sahayı alamazsa Sevilla'ya gol atma şansı zor gibi görünüyor. İlk kırk beş dakikada orta sahayı nasıl alabildi? Merkezde Fernando ve Rakitic, zaten temposu çok yüksek değil. Birebir eşleşme var. Arao ile Crespo. İrfan Can'ın çok fazla savunma eforu sarf etmesine gerek kalmayan bir oyun planı, çünkü beşli bir savunma ve nihayetinde orta sahanın merkezinde eksik kalmadığın, orta sahanın merkezinde baskıyı istediğin gibi yapabildiğin ve rakibin çıkmasına neredeyse hiç izin vermediğin ve devamlı uzun top kullanmak zorlu, zorunda kaldığı bir oyun tarzıydı Sevilla'nın. Buna rağmen bulduğun çok net iki tane, hatta Ferdi'nin pozisyonunu da sayarsak üç tane gol pozisyonunu değerlendiremedin. Ha, üç sıfır olsaydı, ikinci devreye Sampaoli yine aynı şekilde başlasaydı üç iki ya da üç üçe de götürebilirdi yine aynı şekilde. Çünkü hatasının farkına vardı ve bunu düzeltti. Benim de beklentim Jorge Jesus gibi bir teknik direktörden ikinci devredeki hamlelere bir şekilde karşılık verilmesiydi. Ben Jorge Jesus'un sağ kenarındaki konsantrasyonunun belirli bir süredir biraz daha ilk bölümdekinden düşük olduğunu düşünüyorum, sezonun ilk bölümünden.
Şimdi maç e, sana gelmeden Mehmet, merak ediyorum Yusuf Kenan, maç sonrasında bir de Jesus'un açıklamaları çok konuşuldu.
Sinirlendim, tablet düşüyordu.
Ee, bazı ifadeleri var Türkiye'de hala zorlandığına dair, işte sözleşmesinin bitiş tarihini işaret eden açıklamalar. Bunlar da çok eleştirildi. Neden böyle bir açıklama yaptığı çok. Hani kafası tam e, sahada değil diye mi yorumlandı? Benim düşüncem değil ama bu tarz düşünceler ortaya çıktı Jesus'un bu açıklamaları sebebiyle. E, bu arada dış basına yaptı bunları. Brezilya basınına.
İnternet icat edildiğinden beri nereye yaparsanız yapın açıklamaları, onların gizli kalma ihtimali kalmadı.
Evet.
Ee,
Hatta belki çeviri vesaire daha farklı ifadeler çıkabilir.
yo bu sefer dinledim.
Dinledin.
Bu sefer dinledim. Bu sefer net bir şekilde Mayıs'a kadar beklemeniz lazım tarzında bir açıklama yapıyor. Sonrasında hani konuşmalar olmuş. Bu sorulmuş tabii ki.
O da kendine yani benim sözleşmemin bittiğini herkes biliyor şeklinde bir savunma yapmış. Sözleşme bitsin bitmesin. Sezon başından beri herhalde izleyiciler şahittir. Mehmet'le de birçok program yaptık. Seninle de yaptık.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olup olmamasından bağımsız Jorge Jesus'un oynattığı futbol nedeniyle özellikle ilk bölümde sözleşmesinin uzatılması, daha uzun vadeli bir plan yapılması gerektiğini savunuyordum. Halen de aynı fikirdeyim eğer Jorge Jesus kalmak istiyorsa. Ama zoraki bir birliktelik, zoraki bir işte sözleşme uzatma, işte başka tekliflerden memnun olmadığı için burada devam edelim en azından düşüncesiyle yapılacaksa kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Normal şartlarda bu açıklamalardan sonra yollar ayrılırdı. Normal şartlarda o yollar ayrılırdı. Ancak Fenerbahçe yönetimi muhtemelen bir kaosun içine, bir paniğin içine girmek istemiyor ki bu da bence çok doğal ve haklı bir tercih. Sezon sonuna kadar Jorge Jesus da devam edecek. Jorge Jesus gitse dahi Jorge Jesus'un oynatmak istediği futbolun kalması gerekiyor. Bu bağlamda benzer yapıda, benzer düşünceleri sahip teknik direktörü bulmanız lazım. Bir kez daha söylüyorum. Bu kadroda Jorge Jesus'un aldırmış olduğu, tercih ettiği, belki ilk tercihi değildi. Bu konuda yönetim çok eleştiriliyor. Bilmiyorum. Bilen varsa çıksın desin ki listede şu, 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 şu vardı ve Gustavo Henrique alındı. Listede bu, bu, bu vardı ve işte Arao alındı. Sadece e, William Carvalho'nun net bir açıklaması var.
Evet, gelecektim diye.
Gelecektim işte son anda Arao'yu tercih etti.
Arao geldi.
Bu oyuncular başka bir teknik direktörle Arao başta olmak üzere çok eleştirilirler. Valencia'nın bu performansını başka bir oyun planında izleme şansımız daha düşük olur. Lütfen rica ediyorum Fenerbahçe açısından, çünkü bu önemli. Sözleşme uzatılsın uzatılmasın. Şimdi bugünlerde konuşulan e, Jorge Jesus'un bu konuya biraz açık kapı bıraktığı, sözleşme uzatma meselesinde o kadar katı davranmadığı. Her ne olursa olsun Fenerbahçe'nin sportif neticesi de ne olursa olsun Fenerbahçe son iki sezondur yavaş yavaş kendi D N A'sına dönmeye başladı. Ben başarı başarısızlık, evet bu başarı başarısızlık meselesini anlatmaya çalışırken Fenerbahçe son dokuz on sezondur başarısızdır.
Bunu tekrar silmemesi lazım. Sil baştan.
Son şampiyonluğunu iki bin on dörtte elde etmiş bir takım elbette ki kendi kalibresine göre başarısızdır. Ancak son yirmi yılında genelde bir ya da ikinci olmuş bir takım eğer ikincilik ve şampiyonluk şansını zorlamaya tekrar başladıysa o zaman D N A'sına yavaş yavaş geri dönüş yapıyordur. Çünkü şu örneği verelim. Geçen sezon Trabzonspor maçından sonra yaşananlar ve Fenerbahçe'nin yaşadığı o düşüş, bu sezon Galatasaray maçı sonrasında altı maç beş galibiyet, ben ona altı galibiyet olarak bakıyorum. Bence Adana Demirspor maçını kazanacak futbolu sergiledi Fenerbahçe. O zaman demek ki bazı şeyler doğru yapılıyor. Bazı şeyler de yanlış yapılıyor. Eleştirilmesi gerekiyor. Ancak sil baştan kadroyu değiştirelim. Yüz, yüze yakın oyuncu alındı Ali Bey döneminde. Kadroyu değiştirelim.
Stoper bulunamıyor. Kim Min-jae gitti. Doğru düzgün yerine stoper bulmakta zorlanıyor Fenerbahçe. Vedat Muriç gittikten sonra forvet bulmakta zorlandı.
Evet.
Hep bir alternatif ve çok fazla deneme sonrasında doğru alternatif bulma e, durumu söz konusu. Fenerbahçe'nin bazı temelleri, doğru atılan temelleri devam ettirmesi, üzerine koyarak gitmesi lazım. Bu Jorge Jesus'la olur, başkasıyla olur bilemiyorum ama analizi doğru yapmak gerekiyor. Bu söylediği sözler Jorge Jesus'un bence çok şık olmamış Fenerbahçe açısından. Öyle ifade ediyorum. Ee, işte beklemeniz gerekiyor, burası çok soğuk, adapte olamadım.
Evet.
Bazen insanlar gayri ihtiyari konuşabilirler ama Jorge
Olamamıştım demesi çok normal. Ama artık ol, adapte olmuş olması gerekecek kadar süre geçti.
kaldı ki hani soğuk meselesine de katılmıyorum. En sıcak kışlarından birisini yaşıyor Türkiye. Yani yani
Sen soğuk görmemişsin hocam <laughs> yani.
Üç kar gördük geçen sene.
Fenerbahçe e, Fenerbahçe Teknik Direktörü bu açıklamaları yapmayacak, buralara girmeyecek kadar tecrübeli diye düşünüyordum. O konuda bir hayal kırıklığı yaşadım. Ee, ama dediğim gibi bugünlerde konuşulan şeyler sözleşme uzatmasına o kadar da katı, hani reddetmemesi, açık kapı bırakması. Her ne olursa olsun Fenerbahçe'de bazı şeyler doğru yapılıyor. O doğrular lütfen yıkılmasın. Şampiyonluk şansı bence düşük. Şu an gerçekten düşük görünüyor. Ancak buna rağmen yine şampiyon olamadı. Her şeyi birden yıkalım, yeniden sil baştan yapalım. Olursa bu seri devam eder.
Buradan sana döneyim Mehmet. Sonra Sevilla maçını da konuşalım. Yani rövanşta ne olur, sen neler bekliyorsun Jesus'tan ve Fenerbahçe'den? Ama şu açıklamalarla ilgili e, Yusuf Kenan'ın söylediklerine sen de katkı yap isterim.
Zaten e, yani Aziz Yıldırım dönemi eleştirildi ama Aziz Yıldırım hoca değiştirme yanlışından en son iki bin üç bıraktığı tarih iki bin on sekiz. Yani on beş sene boyunca hocalarla sezonu tamamladı. O yüzden de Fenerbahçe şampiyon olamadığı sezonlarda ikinci oluyordu. Hep potadaydı. Bir Aragones dönemi ilk e, üçten e, kop, kopmuştu öyle söyleyelim.
Evet. Altıncı olmuş yanlış yoksa.
Ama onun dışı hep e, sonuna kadar yarışın içinde. O da önemli, o kültür. E, Fenerbahçe'nin zaten en büyük problemi temel hatalar Ali Koç dönemini irdeleyeceksek işte Aykut Kocaman'la devam edilmemesi. İki tane Akhisar yenilgisi çifte kupalı şampiyonluk kaçırmıştı Aykut Hoca. Yine Emre Belözoğlu ile devam edilebilirdi. Sonuçta Erol Bulut'tan devraldı takımla bir son Sivas yenilgisiyle havlu attı deriz ki son haftanın son gününe kadar yine hı hı. şampiyonluk şansına sahipti. Ben de aynı noktadayım. Bu sezon Fenerbahçe şampiyon olmasa Jesus'la devam etmeli. Devam ederse de yine önümüzdeki sezon için çok net şekilde şanslı olacaktır. Artı Jesus dışında her gelen teknik adam bu oyuncu grubuyla zorlanır. Biraz Jesus'a göre bir takım oldu.
Evet.
Yoksa bu çok eleştiri. Yani İsmail Kartal'ın kurduğu yapı çünkü. Bir sol bek bir de Serdar Dursun'dan daha iyi bir forvete hedefe gidecek takımda ama şimdi komple takım değişti.